3. Lig 3. gruptan herkese merhabalar. Forza'dan sevgiler diliyoruz. Somaspor'un öncelikle şampiyonluğunu kutlayalım Ramazan Hocam. Onlar biliyorsun Burhanettin Hocam'la birlikte güzel bir sezon geçirdiler.
Evet.
Şampiyonlukla taçlandırdılar. Hepsini burada alkışlıyorum. Tebrik ediyorum Somaspor'u.
Tebrik ederiz Somaspor'u.
Evet hocam.
Baktığımızda tabii geçen yayında da Burhanettin hocamızı da aldık. Ona da söyledik.
Aldık evet.
Çok az kaldı hocam.
Yayındaydık geçen gün.
Onu da canı gönülden tebrik ederiz. Çok tecrübeli bir isim Burhanettin hocamız.
Başarılı bir hoca.
Hepimizin hocası.
Başarılı, efendi, çok değerli bir insan.
Çok seviyoruz kendisini.
Evet hocam.
Çok çok. İnşallah üst ligde de bu yıl adından hem Somaspor hem kendi adından da söz ettirecek diye inanıyorum. Sezon başında geçen seneden beri Somaspor'un bir başarısı var. Plan ve programlı şekilde.
Hocam, başta siz de söylediniz. Bu grupta şampiyon belli, playoff'lar belli, küme düşenler belli.
Evet. Belli.
Böyle bir grup. Onlar tabii ki sezonu taçlandıranlar ve küme düşen ekipler bu grupta, 3. grupta belli.
Evet.
Hepsine sevgiler, başarılar. İnşallah önümüzdeki yıllarda da güzel işler yaparlar. Düşenler de bir an önce çıkarlar hocam.
İstedikleri gibi giderler.
Maçları istersen şöyle bir hemen bakalım hocam.
Kesinlikle.
Bu hafta Somaspor yine 3-0.
Bakalım abi. Somaspor içeride. Evet.
Erbaaspor'u 3-0 net bir skorla geçti. Şampiyon Somaspor.
Evet. Evet. Normal bir skor çünkü son bir hafta önceden Somaspor'un şampiyonluğunu ilan etmesi gerekiyordu. İçeride oynamanın avantajı kullandı. Ve haftalardan beri gelen başarılı sonuçların ardından son hafta bir hafta kala, lig bitmeden bir hafta kala taçlandırdı kendilerini camia olarak, futbolcu olarak. Onlara da başarılar dileriz. Tebrik ederiz. Önümüzdeki yıllarda da başarılar dileriz. Erbaaspor'a baktığımızda da 39 puanla ligde iddiası kalmamıştı.
11. sırada evet hocam.
Onlar da önümüzdeki sezonun planlarını yapıyorlardır. İnşallah onlar da önümüzdeki yıl istedikleri gibi bir sezon geçirirler. Üst liglerde onları da seyretmiş oluruz. Temenni ederim.
Hemen Erokspor'a geçelim hocam. Deplasmanda ikinciliğinin hakkını veriyorlar onlar da. 2-1'lik galibiyette Arhavi deplasmanından net zorlu geçen bir karşılaşmadan 3 puanla döndüler.
Evet, evet. Baktığımızda tabii Arhavi takımı içeride Kendi evinde oynuyor. Zaten düşmüşlerdi Arhavispor. Onlara da önümüzdeki sezonda başarılar dileriz. Bal Ligi'nden yollarına devam edecekler. Doğru bir yapılanmayla hedefleri doğrultusunda zor bir deplasman.
Sonuçta Arabi zor bir deplasman sonuçta, öyle veya böyle baktığınız zaman kolay bir deplasman değil.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Düşse bile gene de bir mücadele verdi orada tabii ki 2-1'lik mağlubiyet.
Kesinlikle. Tabii ki son haftaya kadar bütün takımlarımız gibi onlar da mücadelelerini onurlu bir şekilde veriyorlar. Tebrik ederiz onları da. Esenler Erok zaten haftalardan beridir Somaspor'un arkasında başarılı şekilde yollarına devam ediyorlar. Tebrik ederiz onları da. Üstün başarılı bir şekilde, iddialı bir şekilde Soma ile beraber, Somaspor'la beraber lige renk kattılar, zevk verdiler. Esenler Erok takımı playoff'un en iddialı takımlarından bir tanesi olacaktır. Diğer gruplardan da söylediğimiz gibi iyi takımlarla beraber. Ama ben inanıyorum kesinlikle Esenler Erok ben inanıyorum üst lige çıkacaktır playoff'tan da.
Çıkmaya namzet bir takım. Üst lige çıkmaya namzet bir takım.
Onlara da playoff'ta başarılar dileriz Alper abiciğim.
Hocam İçel İdman Yurdu'yla devam edelim. İçel İdman Yurdu Şile Yıldız'la Yıldız Spor'la kendi sahasında berabere kalarak iki tane üst tarafları oynayan ekibin mücadelesinde beraberlik çıktı. Neler söyleyeceksin hocam?
Ya baktığımızda Şile Yıldızspor takımının da kazanması gerekiyordu.
Yani Şile
Puan kazansaydı puanını 45 yapacaktı. Son haftaya iddiasını playoff şansı girecekti.
playoff şansıyla girecekti.
Ama tabii İçel İdman Yurdu deplasmanı her zaman zordur. Onlar da playoff'un içinde haftalardan beri yollarına devam ettiler. Bir puan onlar için iyiydi. Haftayı kapattılar. Ama Şile takımı için sezonu kapatmış oldular. Onlara da önümüzdeki sezonda başarılar dileriz. İnşallah istedikleri gibi yıl olur. Ertesi bir yıl onların yılı olur diye temenni edelim.
İnşallah.
İçel İdman Yurdu'na baktığımızda 52 puanla 3. sırada, playoff'un zaten haftalardan beri içerisinde. Hep diğer yayınlarda da anlattık, bunları konuştuk. Güçlü bir ekip. Bu grupta bence playoff'ta ses getirecek bir grup bu. İnşallah onlar da istedikleri gibi bir sezonu tamamlarlar. İstedikleri gibi üst lige çıkmak için mücadele ediyorlar zaten. Onların da karşılığını alırlar diye temenni edelim Alper abi.
Temenni ediyoruz. Evet hocam. Hocam genelde tek gollü galibiyetleriyle lige damga vuran bir ekip, istikrarlı bir ekip Çatalcaspor, Gölcükspor'u 1-0 mağlup etti. Genelde tek gollü galibiyetler son haftalarda alan bir ekip gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Kadir Akbulut hocamın takımı Gölcük'ü 1-0 kolay olmayan bir maç diye düşünüyorum. Yani tek gollü maçlar
Kesinlikle. Tabii baktığımızda Gölcükspor düşse bile onurlu bir şekilde futbolcu kardeşlerimiz onurlu bir şekilde maçlarına çıkıp sezonu tamamlıyorlar. Çatalcaspor kazanması gerekiyordu. 46 puandaydı. Puanını 49 yapıp 4. sıraya yerleşti. Playoff için playoff'u garantilemiş oldu. Onlara da Çatalcaspor'da başarılar dileriz. Kadir hocamızı da buradan tebrik ederiz.
tebrik ederiz.
İnşallah İnşallah playoff'ta da istedikleri gibi bir playoff olur. Sezonda tamamlarlar. Gölcükspor'da önümüzdeki yıllarda Bal Ligi'nde başarılar dileriz. Tabii kulüpleri üzülüyoruz. Amatöre düşen, alt liglere düşen kulüplerimize çok üzülüyoruz.
Tabii ki hocam ya.
İnşallah kolay değil.
Kolay değil oralardan tekrar çıkmak etmek.
Üst liglere çıkmak kolay değil dediğin gibi Alper abi. İnşallah tekrar Gölcükspor'u profesyonel liglerde görürüz.
Görürüz inşallah önümüzdeki yıllarda. Çünkü eski ekiptir.
İnşallah.
İkinci ligler görmüş çok önemli bir takımdır Gölcükspor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ikinci liglerde bile zaman içinde çok iyi başarılara imza atmış bir takım yıllar içerisinde.
Tarihinde evet, bir daha söyleyelim. Kesinlikle. Gölcükspor'a tabii baktığımızda tarihinde ilk defa amatöre düşmüş. Bu da bizi derinden üzdü. Bizler kulüplerimizi çok seviyoruz. Bu kulüpler var olacak ki gençlerimiz çıkacak. Türk futbolu bir yere gelecek. Tekrar Gölcükspor'u, Gölcük halkının tekrar bir bütün olup eski günlerine dönmelerini temenni ediyoruz. Alper abi.
İnşallah hocam. Her iki takım da. Hocam ligin bence en önemli karşılaşmalarından bir tanesiydi bu hafta. Çarşambaspor'un karşılaşması bu haftaya
Tarihi bir maç.
damga vuran en önemli karşılaşmalardan bir tanesiydi.
Damga vurmuş.
1-1 berabere bitti.
Çarşambaspor kazansaydı işi bitirecekti. Evinde oynamanın avantajını kullanmalıydı. Bence başlarını taşlı, nasıl derler? Çok üzülmüşlerdir Çarşambaspor.
Yani evinde oynadığı karşılaşmada 3 puanı almalıydı.
Elindeki büyük büyük fırsatı playoff'u kendi ellerine teslim etti Isparta 32.
Elin tersiyle gitti.
Kesinlikle. Tabii Isparta takımı deplasmanda kazanmasını bildi. Onları da tebrik ederiz. İşte Alper abi böyle olacak. Playoff'a oynamak istiyorsanız, şampiyon olmak istiyorsanız gideceksin kardeşim, deplasmanda çatır çatır oynayıp kazanmasını da bileceksiniz. Isparta Spor'da playoff'ta başarılar dileriz. Çarşambaspor'da önümüzdeki yıllarda da başarılar dileriz. Çarşamba Spor'umuz zaten güzide bir kulüplerimizden bir tanesi. Samsun'da ses getiren bir kulüp. Türk futboluna ses getiren bir camia.
Tabii ki Samsun'un önemli bir camiası Çarşamba.
Tabii zor bir deplasman çünkü çarşamba deplasmanları. Isparta Spor'u canı gönülden tebrik ederiz ki öyle bir deplasmandan 3 puanla, hele böyle bir haftadan 3 puanla döndüler. Tebrik ederiz. Çarşambaspor'u da bundan sonraki önümüzdeki sezonda başarılar dileriz zaten.
Aynen hocam. Sonraki karşılaşmayla devam edelim. Karşıyaka tabii ki ligin güzide ekibi ama playoff'u maalesef
Evet. Kaçırdı.
çıkaramadı. Playoff grubuna çıkamadı. 1-0'lık galibiyet. Hocam sen de diyordun çıkar Karşıyaka çıkması lazım falan diyordun ama istikrarsız bir çizgi çizdi hocam Karşıyaka maalesef.
Yani biz kesinlikle çıkması lazım diye düşünüyorduk. Kesinlikle. O yüzden çünkü baktığımızda Alper abi 4-5 sezon diye düştü tahmin ediyorum. Transfer tahtasını açamadılar.
Yasa.
Ciddi borçlarla mücadele etti Karşıyaka Kulübü.
Evet hocam.
Ben yakından biliyorum, yakından tanıyorum. Formasını da giydim.
Tabii tabii. Senede eski kulübün olduğundan dolayı gayet iyi.
Onur ve büyük gururla giydiğim büyük Karşıyaka formasını. Ben istiyorum ki tekrar Süper Liglerde, üst liglerde olsun Karşıyaka takımı.
Tabii ki.
İnşallah bu sezon transfer tahtasını da açacaklar. Seneye bambaşka bir Karşıyaka.
İnşallah hocam önümüzdeki sene Gelir diye düşünüyorum ben de hocam önümüzdeki yıl.
Seneye gümbür gümbür bir Karşıyaka. Gelecek. Bu büyük kulüpler her zaman gelir. Temelleri sağlamdır kulüplerimizin. O yüzden seneye gümbür gümbür yeni yapılanmayla, transferi de önünü açarak, doğru bir planlamayla önümüzdeki sezon Karşıyaka'yı izleyeceğiz.
Muhakkak.
Gümbür gümbür gelecekler. Onlara da başarılar dileriz. Baktığımızda Osmaniye 38 puanla ligi zaten ligde iddiası bulunmayan bir kulübümüz. Haftalardan beri onlar da mücadelesini veriyor 38 puanla 12. sırada. Onlara da önümüzdeki sezon başarılar dileriz. Karşıyaka deplasmanından mağlup ayrıldılar. Onlara da geçmiş olsun. Son haftaya girdiler. Söyleyecek başka bir şey yok Osmaniyespor için. Karşıyaka'ya da Osmaniyespor'a da başarılar dileriz artık.
Evet hocam. İnşallah onlar da önümüzdeki yıllarda daha güzel yerlerde liglerini bitirirler. Altındağ Spor'a geçelim hocam.
İnşallah.
Deplasmanda bayağı bir zor deplasman. Batman Petrol deplasmanından 3 puan almasını bildiler hocam.
Batman.
Neler söylersin bu karşılaşmayla ilgili?
İki takımın baktığımızda 9. sırada Altındağspor, 10. sırada Batman Petrol 39 puanla. İki takımın da iddiası bulunmuyor. O yüzden rahat bir maç olmuştur iki takıma da. Tabii Altındağspor kazanmasını bilmiş. Stres yok Batman Spor'da, Batman Petrol'de. Altındağ Spor'da stres yok. Sezonu onlar önümüzdeki sezon planlamalarını başlamışlardır yapmaya. O yüzden Altındağ Spor'u tebrik ederiz. Batman Petrol'ü de tebrik ederiz. Batman Petrolspor'u önümüzdeki sezon daha ciddi hedeflerle ligde izlemek istiyoruz. Altındağ Spor'u da keza öyle. Onlara da başarılar dileriz Alper abi.
Hepsine tabii ki hocam. Karakoçan'a geçelim hocam. Karakoçan çok ilginç bir maç bu hafta. Deplasmanda Cizre'yi, evet hocam, Cizre deplasmanında 4-4'lük beraberlik gerçekten haftanın en ilgi çeken karşılaşmalarından biriydi.
4-4. Evet. İki de iddiası olmayan, evet.
Tabii ki küme düşen Cizrespor ve kümede kalan Karakoçan hocam. Biri 38, biri 31 puanlı.
Karakoçan iddiası olmayan iki takımımız.
Evet.
İki tane güzide güzel kulüplerimizden bir tanesi. Sezonu tamamladılar. Cizrespor önümüzdeki sezonu Bal Ligi'nden devam edecekler. 4-4'lük gollü bir müsabaka oldu. Güzel işte futbol gollerle güzel oluyor Alper abi. Gol olacak futbolda.
Tabii ki, tabii ki. Bol gollü olunca futbolun tadı da zevki de oluyor.
O yüzden bol gollü, bol gollü olacak ki zevk olacak ki işte bu hafta öyle geçmiş Cizrespor Karakoçan maçı. Onlara da önümüzdeki sezonda başarılar dileriz Cizrespor'a Bal Ligi'nde. Karakoçan'a da inşallah önümüzdeki sezon bu sezon yaşadıkları durumu yaşamazlar. Üst sıralarda hedefledikleri gibi daha üst sıralara hedeflesinler. Yollarına devam etsinler. Bizler de takdir edelim.
Hocam Yalovaspor'da bu hafta bay geçti ve bütün karşılaşmaları değerlendirdik diye düşünüyorum.
Evet. Yalovaspor'a da başarılar dileriz Bal Ligi'nde. Köklü bir kulübümüz, güzide bir kulübümüz. İnşallah onları da tekrar Polstar Ligler'de görürüz.
Evet hocam. Tabii eski kulüp, güzide kulüp, aynı temennileri ben de diyorum. Üçüncü lig, üçüncü grubu da bitirdik hocam Forza'dan. FORZA ekranlarından herkese sevgiler, saygılar.